Ne kadar zamandır bir programa çıkmıyorsun? Yok değil mi yani? O yüzden gerçekten çok teşekkür ederiz. Ne zamandır çıkmıyorsun?
Tahminen 3-4 yıl oldu en az.
3-4 yıl.
En az galiba öyle oldu.
Neden çıkmıyorsun abi?
Havalı bir adamım.
<laughs> Her programa çıkmıyorum ben ya.
Aslında birbirini tekrar eden programlar vardı zaten. Hatta televizyonlarda pek program da yok. Böyle çıkacaksın, şarkı söyleyeceksin, sohbet edeceksin. Sizler de benim kardeşlerimsiniz. Bursa'dan da dinleyicilerimsiniz. Bunu biliyorum.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki de.
Aynen öyle. Onun için kardeşlerimin yanına gelirim dedim. Geldim işte.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi. Abi yani Türk rock müziğinin efsanesi olmanla beraber şu anda Twitter'da da bir evet. <laughs> Evet. Evet, efsane falan. Efsanesi olman ve Twitter'da da şu an bir fenomensin. Bunu biliyorsun değil mi abi?
Ben aslında fenomenim zaten. <laughs>
Ya, ama Twitter yani sosyal medyaya bu kadar hızlı adapte olmak enteresan bir konu yani. Bunu bu kadar hızlı yapabilmen çok acayip değil mi ya? Ben mesela bulamadım sosyal medyada nasıl kullanacağımı.
Ben şimdi aslında tek bir nedeni var bunun. Artık dünyada sanatçılar olsun, ressamlar olsun ya da herhangi bir siyasi parti lideri olsun medyaya karşı kendi medyasını yaratmaya çalışıyor. Hani fikirlerini, sohbetlerini, düşüncelerini ya da mizahını medyada yer bulamayanlar kendi medyasını yaratıyor.
Evet.
İşte Facebook vardı vesaire, Instagram vardı. Twitter'da kendi medyamı yaratmaya çalıştım. Kendimi daha iyi ifade etmeye çalışacağımı düşündüm. Hele aslında konserlerimde, son dönemlerdeki konserlerimde yaptığım mizahın aynısını Twitter'da yapıyorum. Hiç farkı yok. Beni konserlerimden şu anda dinleyenler zaten bunu yaşıyorlar. Twitter'da görenler ise şaşırıyor bir anda, ya ne oldu falan diye. Aslında
Biz o konserlere gelen ekip olarak abi biz aslında ne kadar mizahi bir yaklaşımın olduğunu biliyoruz. Ama şey de çok önemli yani hani insanın kendiyle ilgili şaka yapabiliyor olması, kendiyle ilgili dalga geçebiliyor olması çok büyük bir büyüklük yani.
yaşadığımız ülkede bunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında orada kendimle dalga geçmek ya da öz eleştirinin bir amacı var.
Evet.
Hiç bu saatten sonra yeni kitlem olsun, dinleyicim olsun diye bir derdim yok. Herkes bilir ki her zaman konserlerim zaten doluyor. Konserlerimden parayı kazanıyorum. Benim demek istediğim, yaşadığımız ülkede ya da coğrafyada artık bir öz eleştiriye sahip olsun insanlar. Ben kendimden yapıyorum.
Ya mesela Haluk Levent yıllardır şarkı söylüyor, albümleri var falan. Yani bu konuştuğumuz şeyleri biraz Twitter'dan takip etmeyenler için söylüyorum. Yoktur da ben söylüyorum. Mesela şöyle bir şey yazdın abi. Sabahtan beri kendi albümlerini dinliyorum. Şunu fark ettim. Bazı şarkılarda gereksiz bağırıyorum.
Bu da verilmek istenen duyguyu öldürüyor demişsin abi.
Doğru ama.
Doğru ama dedin abi, sen 25 yıldır varsın.
Ya şimdi
Birden çıkıp ben çok bağırıyorum ya demek gerçekten şey ister.
ama yok. Yok bak orada çok bağırıyorum demedim aslında.
Yürek ister.
2-3 şarkı örneğini daha sonra verdim. Hani o şarkılarda çok bağırmasaydım hakikaten çok daha güzel duygu verebilirdim. Ben bunu söylemesem arkamdan zaten oturanlar ya bu şarkıda da bağırmış ya falan
Hangisi abi?
<laughs>
diyor yani.
Onlardan birini...
Var mı örnek kafanda?
Var abiciğim, mesela sevgili Murat Yılmaz Yıldırım'dan aldığım bir parça vardı. Kan Revan içindeyim.
Evet.
Hani gereksiz ya orada bu duygu <laughs> vermemişim ya. Hani
Karnaval içindeyim.
<laughs> oradaki uzatmaları gereksiz yapmış.
Biz bunu dinledik, oturduk, ağladık. Niye şimdi bizim hislerimizi şey yaptın abi?
Evet. Yok abi ya, yok.
Aynısını söylesen şu an burada 500 kişi ağlarız biz yine.
Daha az bağırarak söylemiş olsaydım daha sonra olabilirdi ama bazı şarkı bunu dinleyicilerimle paylaşıyorum. Burada bir şey yok ki yani.
Hiçbir şey yok.
Çok samimi yani, mükemmel.
Olamaz ya. Şimdi ben Haluk Levent'in konserlerini öldürmüş mü oluyorum o anda? Hayır ya.
Aa hiç yok.
Bir iki şarkı, üç şarkı maalesef bir parça daha var. Tahmin ediyorum ki Allı Turnam'da bağırmışım ya da kendime kastım Ali'de. Gereksiz bir Ali'yi falan bağırıyorum falan. <laughs>
Aley falan hani.
Gerçekten bir iki onu hissettim ve onu paylaştım dinleyicilere. Bunun 20 bin retweet alacağını nereden bileyim oğlum? O anda paylaşıyorum.